Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz kankalar. Kız arkadaşımızın hesabına girdik. Manit'in hesabındayız, ailenin hesabındayız. Ay muhafızı Pantheon'u varmış. Başka Ejder katili Pantheon var. Zombi avcısı Pantheon var. Lucifer Pantheon var. Oğlum tüm kostümler var neredeyse ve ailenin hayatında hiç Pantheon oynamamıştır. Ailenin master olma maçı. Kendi hesabımda 20 dakika yakın eşleşme bekledim. 15 dakika yakın bir daha bekledim. Zaten biliyorsunuz 20 dakika eşleşme bekleyince eşleşmeyi bozuyor. Sonra bir daha 15 dakika bekledim. Yani 35 dakika 30 dakika falan hemen hemen eşleşme bekledim. Baktım eşleşme bulacak gibi değil. Kanala da video lazım. Ailenin de master olma maçıymış. Sezon başı aslında Aylin 10-15 damga falan da bu kostümle oynayalım bu arada. Bu kostüm çok iyi abi. Efsane kostüm. Aylin sezon başı 10-15 damgaydı. Oynamayı bıraktı. Sonra hesap biraz düştü müştü derken bir şeyler. Şimdi tekrardan master olacak hesap. Sezon başında Aylin 15 damga falandı bu arada. Bayağı iyiydi. Sonradan oynamayı bıraktı. Keyif almadı oyundan. Şimdi bakalım şöyle takımımıza Veigar var, Samira var, Nautilus var, Oyuncak Ton, Renekton'umuz falan var. Gayet güzel takımdayız kankalar. Pantheon videosu da bayağıdır gelmiyordu. Dedim bir değişiklik olsun. Aslında ben Kassadin videosu çekmek istiyordum da hesapta Kassadin yokmuş. Bu aralar yüksek Hero'da, İmparator'da falan bayağı Kassadin oynuyorlar böyle. Kassadin'i 2-3 saniyede bir ulti kullanıyorlar. İnanılmaz güçlü falan oluyor. Dedim bir de onu biz deneyelim falan da hesapta Kassadin yokmuş. Artık onu benim hesaptan bir ara çekeriz. Hero'lar güzel. Rakip takımın da hero'ları güzel. Videonun başında arkadaşlar like, yorum atarsanız çok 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 sevinirim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsak çok tatlı olur. Eğer kanaldan bildirim almıyorsanız, canlı yayınların ve videoların bildirimi gelmiyorsa ya da ana sayfanıza düşmüyorsa, keşfetinizde benim videolarımı göremiyorsanız büyük ihtimal zil butonunu açmadığınız içindir. Abone olduktan sonra abone olundu butonunun yanında bir zil butonu var arkadaşlar. O zil butonuna tıklayarak tümü seçeneğini aktif haline getirmeniz gerekiyor kanaldan bildirim alabilmek için. Eğer kanaldan bildirim almıyorsanız o bildirim arkadaşlar dikkat edin zil butonuna. Onu tümü yapmanız gerekiyor. Herkes çarma deniyor diyor tabii ki. Tabii ki kankam. Oraya totem koydum. Tarayıcı almayacağım. Çünkü redden başlayıp direkt mid'e bir gank atmayı deneyeceğim. Öyle bir strateji çalıştırmayı deneyelim. Bakalım olacak mı? Konuşmayı unuttum bir anlığına. Bayağıdır Pantheon oynamıyordum. O yüzden amatörce oynayabilirim. Yani çok usta bir Pantheon oyuncusu değilim. Elim ısınık olsa oynarım da. En son Pantheon'u ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum. Bir dönem Pantheon bayağı güçlüydü. Metadaydı falan. Oynadıysam en son o ara oynamışımdır. Aylardır Pantheon almadığımdan eminim yani. Ama oynayan için gayet güçlü bir şampiyon. Ha bizim elomuzda alınıyor mu? Kimse almıyor abi. Ben en son Pantheon'a ne zaman denk geldim? Yani ben almasam bile ne zaman takım veya rakip takım aldı? İnanın hatırlamıyorum. Bir anda metadan <clears throat> düştü şampiyon, boğuluyordum az kalsın. Metadan düştü şampiyon sebepsiz yere. Kendi kendine durduk yere falan. Şimdi kankalar 5 stack'imiz var, helal. Direkt bir gank deneyebiliriz şöyle.
Güzel flash attı çocuk ya. Flash'ını son dakikaya kadar bekletti. Ben öldüm diyecektim. Öldüm. Oğlum Darius ne güzel kanka, nasıl bir şans lan? Adamın Red side'a dönüp direkt mid'e mi yürüdün? Ne yaptın kanka? Nasıl aynı anda denk geldik la senle biz?
Benim için savaşmalısın.
Ne kadar kolay iki tane kill aldın Darius Jungle'la. Ne kadar güzel bir şans. Ne kadar tatlı bir şansla.
Bir daha.
Adamın kucağına düştük kanka cuk diye. Hani adam hayattaki tüm şansını burada kullandı ya.
Benimle beraber ilerliyor.
Neyse, NT diyelim abi. Hemen şurayı da full clear atmamız gerekiyor. Darius yukarı gitmiş. Darius ne yaptı oğlum? Blue side'a döndü. Geldi mid'e gank mi attı? Öyle bir şey yaptı galiba. Evet, Blue side'a full dönmüş. Blue side'da köpeklerin oradan da direkt mid'e yürüyüp adamın kucağına düştük, kill verdik. NT abi, sıkıntı yok. Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar.
Savaşmaya mecbur.
Şunu da alalım. Bir tur daha mid'e deneyebiliriz. Hex flash'ımız var. Burayı almış. Bir tane de asisti oldu lan adamın. Darius çok free oynuyorsun kanka ha. Güzel oynuyorsun, güzel. Oğlum Syndra'nın şu side'da oynuyor olması
Bu en gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
ilginç şekilde iyi oynuyorlar bu arada, beğendim.
Amacın ulaşmaya değerse hakkını vereceksin.
Syndra çok dikkatli oynuyor Syndra'yı. Bunu da alalım.
Neden değil, kimin için savaştığına
Darius yukarı gelebilir. Çok ileride misiniz gibi sanki kanka bir tık. Ama Darius'un aşağıda side'da ormana çıkacak. Darius gelmeyi de bilir.
asla vazgeçme.
Biz burayı bir dönelim. Şöyle. Rahat rahat. Syndra'yı oynayabilirim. Hex Flash'ım bitmeden bir tur denenebilir abi Syndra.
İleri, mızrak sadece bir yön.
Havalar çok sıcak bu arada İstanbul'da. Çok enerjim yok kankalar. Video enerjisiz geliyorsa
Savaşmaya mecbur.
tamamıyla sebebi havanın sıcak olmasındandır. Buraya totem koymuş.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Şuradan atlayabilir miyiz acaba? Yaklaşmaz ki o. Yok abi, o hayatta yaklaşmaz. O kadar safe oynuyor ki çocuk.
Kendinden daha büyük rakibin yok.
Biz de bir base atıp aslında item alsak hiç de fena olmaz gibi. Aşağıda bir fight çıkar mı? Ben bir resetlenelim ya. Elimizde Pantheon varken seri seri gank atmak gerekiyor da adamlar çok kule altı oynuyorlar. Bakalım ilk gankimizi nereye atacağız abi?
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
İlk killi gankimizi. Mid'e attık da zararda çıktık reis.
Güçlülere merhamet.
Orası lose. Böyle oynarsanız kazanamayız ama.
İleri. Bir yönü gösterir.
Güzel. Böyle oynarsanız kanka bir güzel kaybederiz oyunu. Ormanımı da aldı adam. Beni de görecek şimdi. Güzel, beni göremedi. Adamların hepsi full HP. Hiç canları bile gitmedi abi.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Şuraya şöyle bir ulti atalım ama. Flash attı. Heal bastı. Her şeylerini kullandılar. Ignite değilmişiz.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Güzel.
Amacın ulaşmaya değerse gelir diyeceksin.
Çok iyi. Güzel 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 güzel. Gayet güzel, gayet güzel. Bir asist daha alsaydım hoş olabilirdi ama sıkıntı yok. Şu Blue'yu da alalım abi.
İlahların gücü bizimkinin bir yansıması.
Sonra direkt Dragon indirelim. Normalde alameti oynarım da bu maç denk gelmişken alalım abi direkt Dragon'u. Başla başla Dragon'a, bırakma. Geliyorum ya. Alamette de görüşümüz var gibi.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
Darius niye buraya geldin lan? Bura çok zor. Bura çok zor kanka. Çık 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 çık. Adam beleş stack kasıyor. Üçler bizde mid yok. Abi buradan çıkmak gerekiyor.
İlahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Darius'a damage'im etmez. Güzel güzel. Ölmedi mi o? Ah lan. Canı çok azmış. Buraya oynasam kill mil bir şeyler alabilir miyim ya? Çok yan yanalar ve çok kalabalıklar derken Ashe'i yakaladık.
Benimle beraber ilerle.
Çok iyi. O kaçar. Hortum atacak zaten geriye doğru. Güzel.
Ayağa kalk.
Alameti de alırsak çok tatlı olur.
Tekrar karşıma çık.
Biraz safe oynuyorum. Farkındayım. Biraz pasif oynuyorum. Orada Darius'u kesebilirdim. Ama ölmek istemiyorum. Yani bu tür maçlarda ölmemeniz daha worth arkadaşlar. Ben size söyleyeyim.
Güçlülere merhamet yok.
Aha. Güzel.
Gök kubbeye kazıyacağım.
Dodge'ladım adamın ultisini. Ölür mü? Ölecek miyim lan? Az kalsın ölecektim ha. Darius'un aslında counter'ıyız da
Asla vazgeçme.
Pantheon'u en son ne zaman oynadım hatırlamıyorum. Darius'u belki counter'layamam diye korkuyorum.
İleri.
O alameti alacak adam. Alsın abi onu. O alameti Darius hak etti kanka. Biz artık Dragon'dan yürüyeceğiz bu oyun. Tamam, hemen bir base atalım. Normalde Pantheon oynayanların önüne güzel kill'ler düşer de bizim önümüze düşmedi bu maç. Biraz da şans meselesi abi. Şöyle saldırı yapalım.
Benimle beraber ilerliyor.
Syndra çok dikkatli oynuyor. Bak dikkatimi çekiyor sabahtan beri. Syndra güzel oynuyor midi. Bak mesela Syndra'nın durduğu yeri görüyor musun? Mepek gibi oynuyor la çocuk. Totemli mi burası acaba?
Güzel. Ignite'ını aldık. Ormandan devam. Kendi oyunumuza bakıyoruz arkadaşlar. Nasıl oyun kazanırız? Elo nasıl kasarız? Kendi oyunumuza bakarak, takıma fazla güvenmeyerek. Orada Darius'u öldüreceğimiz fight'ta mesela gidip biz ölseydik bizim oyunumuz bitecekti. Biz ne yaptık? Güvenli oynuyoruz. Safe oynuyoruz. Syndra da aynı şekilde oynuyor. Dikkatli oynuyoruz yani. Önemli olan Wild Rift'te dikkatli oyun oynamanız. Ölmemeniz. Gank yememeniz. Jungle oynuyorsanız atacağınız gank'i dikkatli atmanız.
Bu mirasların geçirilmesi sırası sadece.
Gank atıp ölen jungle'lar var mesela. Çok kötü abi. O tür durumlarda direkt oyunu kaybedebiliyorsunuz. Oğlum kankamsın be. Bak beni öldürdün mesela. Gank atıp ölebilen jungle'lar var derken şak diye gördüğünüz gibi. Ben orada kesecektim Janna'yı. Nautilus'un adamı çekmiş olması benim Q'mu dodge'lattı galiba. Janna benim Q'mdan kaçtı abi Nautilus sayesinde. FF de veriyorlar. Güzel. Bu yüzden takıma güvenmeyeceksin kanka. Bu yüzden takıma güvenmeyeceksin. Tam olarak bu yüzden işte. Kendi oyunumuzu kendimiz bitirdik. Ne güzel. O da öldü. Çok güzel.
Neden değil, kimin için savaştığım.
Çok iyi takım. Çok iyi takım. Ayrı ayrı yakalayıp kesmemiz lazım da. Adı karşı takımın jungle'a Darius alması bizim için hiç güzel olmadı ha.
Savaşmaya mecbursun.
Tut onu lan, tut onu kanka, stunla ha.
Sadece bir yol.
Çok iyi. Ben de paslanmışım bu arada. Şöyle yapalım. Red'imiz çıkacak.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli. Amacın ulaşmaya değerse emin olacaksın.
Güzel, hemen bir base atalım. Bizim durumumuz güzel. Ama takım olarak <laughs> tek bizim durumumuz güzel abi. Böyle bir sıkıntı var derken adam yine double aldı. Bu adam sürekli böyle double atmaya devam edecek mi ya? Karşıda bir tane kötü oyuncu yok ki ona fokuslayalım. Nasıl yapacağız? Şuraya bir totem koyalım.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Biraz daha fokusumuzu verelim. Mesela şöyle bir Q atalım. Bekleyen var mı diye yok. Dragon'u alacaklar. Abi hiçbir şey yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bu maç tamamıyla bağlı. Darius'u birebir de aslında mesela o adam Darius değil de Lee Sin falan olsa böyle. Adama tek atacak bir kıvamda olsak. Aha tut lan, tut lan kanka, tut lan oğlum kanka, tut adamı, tut.
Kendimden daha büyük rakibim yok.
Adam yanından yürüyerek gitti ya.
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Base atalım. Kulelerin hiçbirine damage atılmamış bu arada. Kulelerin hepsi neredeyse full can duruyor abi. Güzel flash. Ya. Adamdaki şansa bak ya. Çok fazla slow atıyor bu arada. Çok fazla slow atıyor. Flash'ı güzel attı. Çok güzel flash attı. Q'yu dodge'ladı. Keşke ben bekletseydim. Flash atacağı belli miydi? Belliydi. Q'yu bekletmem gerekiyordu. Olsun. Olsun. Takım da sürekli ölüyor abi. Biraz kill alın da bana motive kaynağı olsun la. Sen de öldün. Oh ne güzel. Bu takımla bu oyunu kazanırsak çok epic moment olmaz mı?
Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Adamı seçemiyorum. Seçtim. Ya öl artık kanka, sen de abarttın ama ha. Tamam, az önce iyi flash attın. Flash'ın az önce bu arada flash olmasa direkt ölecekti. Onu flash olmadığında yakalayacağız. Şimdi mesela flash'ı yok. Ben seni her bulduğumda keseceğim ki senin cıva çekmen lazım.
Savaşmaya mecbursun.
Tamam. 102 gold lazım.
Geçmiş benimle beraber gidiyor.
Şöyle bir Q kasalım. Stack kasalım. Çok ölüyorsunuz abi. Sürekli ölüyorsunuz ya. Güzel de match attık da ölmedi. NT. Oyun biraz daha ciddileşmeye başladı. Güzel. Şunu da alalım.
Asla
Baron almayın ama kanka be. Öldü Renekton. Abi takım Şamaroğlan'ına döndü. Giden gelen ölüyor. Ben de diyecek bir şey bulamadım. Güzel eşi kesin. Artık böyle kendimizi avutacağız.
Bu ilahların
Güzel. Bir fight başlatsak mı şöyle? Öyle artık. Çok iyi lan. Oğlum ne oldu kanka la bir anda? Helal lan. Helal lan takım lan. Ben de paslanmışım ya. Pantheon'un kombolarını nerede hangi skill'e basacağımı tam kestiremiyorum. Ben de çok iyi değilim de. Zaten biz de iyi olmadığımız hero'yu oynamak için hesap değiştirdik zaten mantıken ama güzel. Güzel.
pişmanlığı ismimle
Bir de kemer mi alsak acaba? Hex Flash var ama kemere gerek var mı? Alalım ya. Hex Flash olmadığı yerde kemer atarız ya da kemer Hex Flash yaparız. Güzel.
Pasifimi iyi kullanacağım diye bazen beynim yanıyor. O da unutmuşum kanka Pantheon'u ya. O kadar oynanmıyor ki şampiyon ama hala güçlü bu arada baktığınız zaman. Oynadık onu. Oha oha, tek attım. Çok iyi lan. Damage olarak harbiden çok iyi.
Bu ilahların gücü.
Güzel. Ben 5 vuruş yapana kadar adamı kestiler zaten. Aa, flash'a bak, tut. Güzel.
İleri! Mızrak sadece bir.
Bir anda oyun dönmedi mi be? Tut bir tane Nautilus'la. Tamam, Dragon alabiliriz.
Geçmiş benimle ilgileniyor.
Syndra'ya sadece W ile tek atmam çok epik bir andı.
Asla vazgeçme.
Güzel. Bir de Blue alalım abi gelmişken. Güzel. Şimdi artık Darius'a da damage atabiliyoruz. Darius'un itemlerde ölümün dansı falan var. Sterak var ama bizde de mahvolmuş var. Sterak'tan can alacak. Bizde de mahvolmuş var. Can değerine göre vuruyor. Ölümün dansı belki bir tık seni korursa korur Darius. Onun dışında Nanay kanka. Geldim ona. Güzel. Gerek bile kalmadı. Flash atabilirim aslında da.
İleri! Mızrak sadece bir yönü.
<clears throat> Ashe yukarıda ne yapıyor ya kanka, aç burayı.
Kendinden daha büyük.
Güzel. Darius ne tarafta abi? Oğlum Ashe inhibitöre gidiyor. Şaka mı lan?
Yaralarını
Bitiremez miyiz ya? Oha kanka. Oha oha. Oğlum çok iyiymiş lan.
İsmimle birlikte mezara gömdüm.
Çok iyi damage'miş lan. 4 siteye getirelim hemen. Oğlum ne yapıyorsunuz kanka? Manyak mısınız ya?
İlahların gücü bizi kendi yansıması sadece.
Ah lan. Tamam, çık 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 çık. Baron çıkacak. Bir baron daha vermeyelim adamlara. Blue'sunu falan bir alalım şunların. Yok mu? Ah lan.
Yaralarını yok
Aşağıda pushlayalım. 2 mitör yaptık. Güzel. Skoru 23'e 23'e getirdik. Abi ölme artık. Ya ölme artık. Bak harbiden artık ölmemelisin ya kanka. Artık harbiden ölmemelisin. Oyun bitecek ya. Oğlum maçı çeviriyoruz. Adam hala ölüyor kanka be. Ya sinirlenmemek elde değil yani. Şurada adamlar bir baron alsa oyun bitecek. Ya da bir satsak oyun bitecek. Mesela bu da sattı. Orada ne yapacağım oraya ben 50 kişiler. Hiçbir şey yapamam. Girersem ben de ölürüm. O yüzden girmeyeceğim. Şöyle. Heh, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oynadım. Hadi kanka kovalayın artık. Oğlum kovalayın lan adamları, kovalayın da tek atayım birilerine be. Kovalayın adamları. Bakıyorum Darius 4 kişiyi birden tutuyor Darius arkada. Ben birilerini daha arıyorum. Güzel. Ashe yine gel. Ashe çok tilt oldu galiba. Split push atıp duruyor. Kim kaldı? Janna kaldı. Janna niye bu kadar dikkatli oyun oynuyor oğlum? Adam bana yakalanmamak için.
Kimin için savaştığını?
Hele şükür be. Bitir kanka. Oğlum ne kadar kötü takımdınız siz. Ne kadar kötü takımdınız. Ne kadar kötü oynadınız ya. Neyse çok iyi. Elim ayağım titredi abi. Ölüp ölüp duruyorlar. Ondan sonra diyorsunuz ki abi sürekli ölen takımla nasıl taşıyacağız? Takım sürekli al kanka al işte sürekli ölüp duran takım işte. Dediğiniz gibi örnek. Sürekli ölüyorlar. Gidip gidip ölüyorlar ya. Ama ayrı ayrı güzel yakaladık. Ayrı ayrı çok güzel yakaladık. Çok tatlı yakaladık. Hesap tekrardan master oldu. Zaten 2 gün sonra falan sezon bitiyor. Gayet güzel. Güzel. Şöyle devam edelim. MVP'yi de aldık. Pantheon'un bu kostümü de gerçekten çok iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Skorlara bak kanka. 4-4, 5-5, 2-5. Yani 37K. Samira 8K vurmuş. Samira 8K vurmuş. 8K. Samira <laughs> çok yani çok kötü ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda ya da canlı yayınlarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.